Oymyakon, Rusya'nın doğusunda, Saha Cumhuriyeti'nde bulunan ve dünyanın en soğuk yerleşim yerlerinden biri olarak kabul edilen küçük bir köydür. Nüfusunun azlığına rağmen buradaki insanlar, doğanın en zorlu şartlarına meydan okuyarak yaşamlarını sürdürmeyi başarmaktadır. Oymyakon'da sıcaklık kış aylarında eksi elli derecenin altına düşerken, zaman zaman eksi altmış derece ile eksi yetmiş dereceye kadar varan seviyelere ulaşır. Bu aşırı soğuk, günlük hayatı derinden etkileyen pek çok faktörü beraberinde getirir. Otomobillerin motorları donmaması için sürekli çalıştırılması veya özel ısıtmalı garajlarda tutulması gerekir. Elektronik cihazlar dışarıda kullanılamaz, piller hızla tükenir, ekranlar donabilir. Dışarıda nefes almak bile dikkat gerektirir çünkü aşırı soğuk havada solunan nemli hava, insanların kirpiklerinde ve burunlarında küçük buz kristallerine dönüşebilir. Yıl boyunca donmuş halde bulunan toprak, kanalizasyon sistemlerinin çoğu yerde kullanılamamasına neden olur ve geleneksel yöntemler tercih edilir. Bütün bu zorluklara rağmen Oymyakon'da bir okul ve bir sağlık kliniği bulunur. Bölge halkı, ren geyiği yetiştiriciliği, balıkçılık ve geleneksel tarım yöntemleriyle geçimini sağlar. Yiyecekler, iklim koşullarına uyum sağlayacak şekilde seçilir. Halk, protein ağırlıklı beslenerek vücut sıcaklığını korumaya çalışır, donmuş balık ve et tüketimi yaygındır. Sıcak çay ve süt, iç mekanlarda sıcaklığın korunmasına katkıda bulunur. Oymyakon'un aşırı düşük sıcaklıklara sahip olmasının temel nedenlerinden biri, coğrafi konumu ve Sibirya yüksek basınç sistemidir. Deniz etkisinden uzak, vadilerle çevrili bir bölgede bulunduğundan, soğuk hava burada hapsolur ve sıcaklık uzun süre düşük seviyelerde kalır. Bölgenin adı, Yakutça, donmayan su anlamına gelen, Öymükön kelimesinden gelir. Bu isim, bölgedeki termal kaynakların varlığından esinlenerek verilmiştir. Köy yakınlarında bazı sıcak su kaynakları bulunur ve halk bu kaynaklardan faydalanır. Bölge halkı, nesillerdir bu iklim koşullarına uyum sağlayarak hayatlarını sürdürmektedir. Evler, aşırı soğuğa dayanıklı şekilde inşa edilir ve kalın duvarlar ile çift camlı pencereler sayesinde iç mekanlar sıcak tutulur. Isınma, çoğunlukla odun sobalarıyla sağlanır ve yakıt olarak ahşap kullanılır. Dışarıda geçirilen süre en aza indirilir çünkü aşırı soğuk, ciltte donma riskini artırır. Halk, kat kat giyinerek ve nefes alışkanlıklarını düzenleyerek vücut sıcaklığını korumaya çalışır. Oymyakon'da otomobil kullanımı da büyük zorluklarla doludur. Araçların tamamen donmasını engellemek için motorları sürekli çalıştırmak gerekir. Bazı sürücüler, araçlarını sıcak garajlarda muhafaza ederken, yakıt sistemleri özel olarak tasarlanır.
Dizel yakıt, aşırı soğukta donabileceğinden, benzin daha yaygın olarak kullanılır. Burası, insanın doğanın en sert koşullarına nasıl uyum sağlayabileceğini gösteren eşsiz bir örnek olarak kabul edilir. Oymyakon, modern teknolojinin sınırlarını zorlayan ancak geleneksel yaşam tarzının gücünü gözler önüne seren bir mücadele alanıdır. Burada hayat, doğaya karşı direnişin ve soğuğa karşı uyumun en uç noktalarında devam etmektedir.